Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Şubat iki bin yirmi bir burç yorumları videoma hoş geldiniz. Şubat ayına başlar başlamaz Merkür Retrosu'nun etkileri altında başlıyoruz. O nedenle iletişimimize, konuşmuş olduğumuz her cümleye çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ama siz Oğlak burçlarına ikinci evinden daha çok etkili olacak Merkür. İkinci ev konuları nedir diye soracak olursanız eğer, ikinci ev konuları bizim gelir gider dengemiz, yapmış olduğumuz harcamalar, işte bir şekilde işimizden e, almış olduğumuz gelirden memnun muyuz, değil miyiz, iş mi değiştirmek gerekiyor ya da iş fırsatları mı yaratmak gerekiyor? Sanki bunlarla ilgili Şubat ayı boyunca böyle kafamızın içerisinde bir sürü düşünce dönüyor olacak. Ama benden size tavsiye, Merkür Retrosu içerisinde sırf gelirinizi arttırmak için, işinizi daha iyi bir yere getirmek için sakın böyle yanlış işlere, projelere kalkışmayın derim. yirmi Şubat'tan sonra yapacağınız ne varsa daha rahat bir şekilde rayına oturtabiliyor olacaksınız. yirmi Şubat'a kadar işte gelirim biraz daha artsın, iş fırsatlarım daha artsın, işimi biraz daha büyüteyim gibi düşüncelerle başlamış olduğunuz her fırsat ya yarım kalabilir ya da istediğiniz size fırsatı sunmayabilir, istediğiniz şansı getirmeyebilir. Aksine belki sizin için birazcık hayal kırıklığı bile olabilir. O nedenle buna biraz dikkat etmenizi istiyorum. bir Şubat'ta Venüs de aslında Kova burcuna geçiyor ve sizlerin ikinci evinde. Aslında diyor ki yani ben zaten sana parasal anlamda şans vereceğim ama aceleci olma, biraz daha sabırlı ol. Yani düşünmeden böyle paldır küldür hareket etmek yerine biraz daha akışa güven. Senin önüne gelen veya elindeki işleri daha iyi yapmaya çalış veya geçmişte yarım bırakmış olduğun şeyleri tamamlamaya çalış diyor aslında. Yani geçmişte bırakmış olduğumuz, yarım bırakmış olduğumuz bir projeyi bu süre içerisinde hayatı tekrardan geçirme kararı da alabilirsiniz. on bir Şubat'ta bir yeni ay var. Bu da sizin ikinci evinde. Aslında e, parasal konularla ilgili güzel fırsatlar gelecek hayatınıza. Ama sadece biraz daha dikkatli olmak. İşte bir iş sözleşmesi varsa, bir iş görüşmesi varsa burada biraz daha işte konuşmalara, kurmuş olduğumuz iletişime, karşı tarafın bize ne söylemek istediğini daha dikkatli odaklanmamız gerekecek. Çünkü bu süre içerisinde yapılan konuşmalar Merkür Retrosu'ndan sonra sanki biraz şekil değiştirebilir. Yani size çok iyi niyetle gelen birisi sonra Merkür Retrosu bittikten sonra işte ben öyle demek istememiştim, sen beni yanlış anlamışsın gibi böyle ufak tefek yan çizmeler olabilir. O nedenle dikkat edin ve hiç kim hiçbir şekilde güvenmediğiniz insanlarla iş kurmayın diyorum bu süre içerisinde. on sekiz Şubat'tan sonra ise Güneş Balık burcuna sizlerin üçüncü evine geçiyor. Demek ki biz biraz daha artık böyle iletişim, eğitim konuları, medya ile ilgili, seyahatlerle ilgili yoğunlaşmaya başlıyoruz. Yani yapmış olduğumuz işte kendimizi daha çok ifade ediyoruz ve daha kaliteli iletişimler kuruyoruz. İşimizi daha iyi aktarıyoruz, insanları daha iyi algılıyoruz. Hatta işimizi tanıtmakla ilgili, büyütmekle ilgili de birçok şanslı etkiler sizinle olacak. Çünkü yirmi beş Şubat'ta Venüs de buraya eşlik ediyor olacak ve Venüs aslında burayı parlatacak. Yani bir işiniz varsa, kendi işinizle uğraşıyorsanız özellikle işinizi daha çok insana duyurmak için medya ile birlikte işte iletişim araçlarını kullanmak, sosyal medyada buraya dahildir bu arada. Bunlarla ilgili şansınız bir hayli yüksek olacak işinizi büyütmek adına özellikle.
Bir de akraba, kardeş, kuzenlerle olan ilişkinizde bu süre içerisinde dikkat çekebilir. Belki onlar daha çok vakit geçirmeniz de gerekebilir. yirmi yedi Şubat'ta da gerçekleşecek olan bir dolunay var. Balık burcunda, bu da sizin üçüncü evinizde. Demek ki biraz iletişim, işte insanlarla kurmuş olduğumuz iletişim tabii ki buraya girer. Eş, dost, akraba, yakın çevre kurmuş olduğumuz iletişim de buraya girer. Bu konularda biraz daha artık bize sıkıntı veren, bizi aşağı çeken konularla uzaklaşıyoruz, kopmaya başlıyoruz. Çünkü dolunay geldiği şeyi, geldiği noktayı daha doğrusu bitirir ve sonlandırır. Ama bitiş ve sonlanma sizi korkutmasın. Çünkü size zarar veren, sizi aşağı çeken durum ve konuları bitiriyor olacaksınız. Şubat ayı umarım sizler için çok keyifli ve çok güzel bir ay olur.